Bak yine mutsuz senin her bakışın. Gel beni dinle benim yavru kuşum. Unutulmaz aşklar bile unutulsa anılar, anılar. Bütün yollar kapalı, hiç ışık yok uzaklarda. Neden terk etmek istersin? Neden durmuyor zaman?
Bu kadar kısa zamanda kendini nasıl böyle geliştirdin? Bravo! Bu şarkıyı Mavi Işıklar söylüyor değil mi?
Evet, adı da iyi düşün taşın.
Çalışalım. Bu şarkıyı geliştirelim. Liseler arası müzik yarışmasında söyleyeceğiniz şarkı bu şarkı olsun. Ne dersin?
Olur.
Hem de çok güzel olur. Benim gitmem lazım. Bugünlük burada bırakalım.
Hocam. Okula dönmeniz için yapılabilecek bir şey yok mu?
Bana verilen cezanın kaldırılması için idari mahkemeye dava açtım. Bekliyorum. Davayı kazanırsam dönerim. Al bunu. Gitar metodu. Basit akorlar var, çalışırsın.
İyi de benim gitarım yok ki. Mandolinim var.
Bunu al.
Gitarı mı?
Evet. Evde çalışırsın, tamam mı? Sonra kendine yenisini alınca da bunu geri getirirsin.
Olur. <laughs> Faydası yoktur gözündeki yaşın. Gitmeden evvel iyi düşün taşın. Mutluluğu bulacağım diyorsun ama ne zaman, ne zaman?
Bravo Mete, harika. Bir an önce orkestrayı kurup çalışmaya başlayalım. Bu şarkıyı işleyelim, geliştirelim. Bunu bir orkestra çaldığı zaman... Ay düşünemiyorum, müthiş olacak.
Okuldan birkaç çocukla konuştum zaten. Yani onlar da orkestraya katılmak istiyorlar tabii. Bir tane baterist var, bir org çalan çocuk var, bir de bas gitarcı var. Ama onların da müzik aletleri yok.
Burada çalışın. Bunları kullanın.
Nasıl yani? Bunları kullanabilir miyiz?
Evet.
Bir şey demezler mi?
Evet demezler. Ben varım.
Merhaba.
Merhaba.
Sana not bırakmıştım evinin kapısına. Okumadın mı?
Okudum.
Ama beni aramadın. Hala akıllanmıyorsun. Şu çocuk yüzünden başına neler geldi. Sen hala ilişkimizi de bitirmek istiyorsun. Yazık değil mi? Değer mi?
Sen benimle böyle konuşamazsın. Üstelik burada. Ben şu anda dersteyim. Sen sınıfıma girip ahkam kesemezsin elini kolunu sallayarak. Çık dışarı.
Beni kovuyor musun?
Çıkmanı rica ediyorum.
Benim yüzümden mi küstünüz?
Görünürdeki sebep sensin ama hakikat bu değil. Eğer her şey yolunda olsaydı ve başka sebepler olmasaydı, sen bu kadar mesele haline gelmezdin. Bilmiyorum. Düşünmek için zamana ihtiyacım var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.